İkiz kardeşlerde mahremiyet eğitimi e, genellikle çocuklar üç dört yaşlarına geldiğinde başlatılmalıdır. Bu yaşlarda çocuklar vücutlarının özel bölgelerini anlamaya ve e, kişisel alan kavramını kavramaya başlayabilirler. Bir kız ve bir erkek çocuğun birlikte büyüdüğü durumlarda ise e, mahremiyet eğitimi daha da önem kazanır. Mahremiyet eğitimi e, çocuklar küçükken başlamalıdır. Onlara vücutlarının özel bölgelerini tanıtmaya ve e, bu bölgelerin başkaları tarafından dokunulmaması gerektiğini öğretmeye erken yaşta başlamamız lazım. Çocuklarınıza vücutlarının bölümleri için doğru anatomik terimleri kullanmayı öğretin. E, bu onların vücutlarını anlamalarını ve e, gerektiğinde kendini doğru bir şekilde ifade edebilmelerini sağlar. Çocuklarınıza kişisel alanın ne olduğunu ve başkalarının kişisel alanlarına saygı göstermeleri gerektiğini öğretmeniz gerekiyor. Kendi odaları ve yatakları gibi özel alanlar hakkında konuşun. Çocuklarınızın özellikle e, farklı cinsiyetteki kardeşler arasında belli bir yaştan sonra ayrı giyinmeleri ve banyo yapmaları gerektiğini açıklayın. Bu genellikle dört beş yaş civarında başlatılabilir. Ee, evde belirli bir mahremiyet kuralları oluşturun ve bu kuralları çocuklarınıza net bir şekilde açıklayın. Örneğin e, kapalı kapılar çalınmadan açılmamalı e, veya banyo zamanı sırasında yalnız kalmamaları gerektiğini, yalnız kalmaları gerektiği gibi e, çocuklarınıza hangi dokunuşların güvenli e, ve hangilerinin güvensiz olduğunu öğretin. Güvensiz bir dokunuşla karşılaştıklarında ne yapmaları gerektiğini de bilmeleri e, çok önemli. Çocuklarınızı kendilerini rahatsız eden e, bir durum olduğunda size veya güvendikleri başka bir yetişkine söylemelerini teşvik etmeniz lazım. Açık iletişim mahremiyet eğitiminin temel taşlarından biridir. Ebeveynler olarak mahremiyet konusunda davranışlarınızla e, çocuklarınıza örnek olmanız lazım. Kendi mahremiyetinize saygı göstererek onlara doğru davranışları da gösterebilirsiniz. Mahremiyet eğitimi e, çocukların güvenli ve sağlıklı bir şekilde büyümelerine yardımcı olur. Bu süreçte sabırlı ve anlayışlı olmanız e, önemli. Çocuklarınızın kendini güvende hissetmelerine e, ve mahremiyet kavramını içselleştirmelerine de yardımcı olacaktır.